Evet. Oğlum, sana geleceğim dedim oğlum. Söz verdim oğlum ben sana. Ben sözümü tutarım. Sen hiç merak etme. Hiç merak etme sen. Önce karnımızı doyuralım. Bak bu yemeği annem gönder. Aleykümselam. Tamam. Bu yemeği annem gönderdi sana. Önce karnını doyur. Doyur doyur. Sonra kurulayacağım seni, rahat ol. Ben buradayım oğlum. Ben buradayım. Sen buranın köpeğisin. Benim ben burada yaşıyorum, tamam mı? Önce bir kurulayalım seni. Üşüdün mü? Daha demin poz çek çektirmiyorsun benimle, titriyorsun. Ben seninle resim çektirmek istedim. Baktım üşüyorsun. Olmadı. Bak, bu montu da sana hediye ediyorum. Bir zamanlar çok severdim. Ama artık sevmiyorum onu. Şimdiki. İyice kurulan, iyice kurulan. İyice kurulan. Şş. İyice kurulan. Şş. Şunu da yersin ha. Şş. He? Şimdi sevdin beni değil mi? Oluyor ya bazen. Bazen oluyor yani. Soğuk oluyor bazen. Aa, bunu ısıtmıştı annem, niye soğuk? Ha, biraz ısıtmış. Bu biraz ısınır kendi kendine zaten. Oğlum hala titriyorsun lan sen. Şşş. Kim üşüttü seni? He? Çok mu yağmurda kaldın? Geçti. Bu geceyi atlattın mı tamamdır. Yarın ama kendine güzel bir baraka bul. Burada pis insanlar var. Seni rahatsız ederler. Şşş. Bak o ise hala üşüyorsun sen ya. Şşş. Ne? He. Getir bakayım şu elini de içine. He. Yemeğini ye, yemeğini ye. Şşş. Yemeğini yemezsen üşürsün bak. Ya bu ne böyle? Bu da ıslanmış. Ha, yok. Yok yok ıslanmamış. Sen çok soğuk. Tamam. Oğlum şimdi resim çekeceğiz seninle, tamam mı? Ama bu sefer güzel poz ver. Güzel köpek.